Şşt, bana bak. Sakın geç kalma, vallahi eve almam.
Geç kalmam, geç kalmam. Zaten Hamdi'nin evi küçük. Bir iki saat oturur döneriz.
Ha iyi. Ha bana bak. Ben de yeni geline oturmaya gideceğim ona göre. Haberin olsun.
Tamam tamam, oyalama beni be kadın. Yine sıkıştım ya.
Ay! Allah'ım ya.
Kız Ayşe, daha hazırlanmadın mı?
Ha, dur dur bekle. Hemen ben fırından keki çıkartayım. Hemen geliyorum, bekle.
Çabuk çabuk.
Yarın ben çıkıyorum.
Ben de çıkacağım da hiç ayağım çekmiyor.
Vallahi benim de yani hiç çekmiyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi Hamdi'nin evinde o kadar adam böyle iç içe falan.
Siz gerçekten ne yiyeceksiniz orada? Açsın da hem.
İşte dürüm mürüm söyleyeceğiz yani dışarıdan. Öyle şey yapacağız. Oldu hadi ben kaçtım.
Geç kalma.
Tabii tabii.
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ olasın. Ya zahmet etmişsin ama. Fahriye yani bayağı da çok şey var.
Ya asıl siz çok zahmet etmişsiniz. Ben bir şeyler yaptım ama siz bir sürü öteberi getirmişsiniz.
Yok canım, ne zahmeti.
Yalnız bir şey diyeceğim. Su böreği de hakikaten çok güzel olmuş. Eline sağlık. Hani Mahmut abinin dediği kadar varmış değil mi?
Ay.
Yani çok güzel yapar dedi.
Sağ olsun. Aa, ben şeker getirmeyi unutmuşum. Hemen onu getireyim.
Demek babamı da böyle balla çörekle kandırmış. Alacağın olsun ya. Ne istedin de yapmadım ki baba.
Sus kız, duyacak.
Duyarsa duysun.
Ay kek de çok güzel olmuş.
Kız sizin de ağzınızın tadı hiç yokmuş ya. Bu ne böyle be? Saman gibi bir şey. Kız Peri bir dilim daha versene şu kekten.
Saman yemek hoşuna gitti herhalde.
Yok be. Sinirden yiyorum ben. Mahmut gözüne düzine dursun. O yaptığım kol börekleri zehir zıkkım olsun inşallah.
Bak zaten gerginim. Yoldurtma saçını başını.
Gel kız gel. Ne olacak? Gel gel gel. Gel yap.
Kız otur. Ya yiyin yiyin oturun be. Susun ne bekliyorsunuz? Yeri mi? Şişt.
Lan Allah'ın cezası lan oğlum, getire getire bizi böyle pavyona mı getirdin lan?
Ne vuruyorsun baba ya kadının önünde, Allah Allah. Allah.
Lan oğlum bana bak lan, bu ne lan, bura ne lan? Lan oğlum ben evli barklı bir adamım lan.
Allah Allah, sanki sen evli barklı adamsın da biz sapız. Biz de evli barklı adamız.
Oğlum ben de onu diyorum zaten. Ben de onu diyorum lan. Sen evli barklı adamsın. Senin burada ne işin var lan?
Ya babacığım vallahi ben tamamıyla kötü arkadaş kurbanı oldum yani. Gerizekalıya dedim ki neyse aile yeri ayarla. Tutmuş buraya ayarlamış yani.
Oo damat oturmaya mı geldik şerefine? Zıkkımın kökünü iç. Ne? Zıkkımın diyorum kökünü iç oğlum. Zıkkımın kökünü iç lan. Oğlum hata bende size değil sizde. Ben de hata. Ben sizin gibi salaklara inanıp da buralara geldim lan.
Aman be baba sen alemsin. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Gel şurada gelmişiz güzel güzel. Zevk almaya bak biraz gevşe yani.
He ben seni gevşeteceğim ben seni gevşeteceğim. Lan.
Hoppa.
Sizinki de bizimki gibi yıldırım nikahı olmuş ha Yaren?
Aynen bizimki de yıldırım nikahıydı.
Bu yaşta gençlikte oluyor tabii de. Siz ne mi bu yaşta bu işlere girdiyseniz?
Aa ne varmış canım yaşımızda? Biz daha genciz.
Küçül de cebime gir.
Efendim?
Ay neyse ne canım ya. Vallahi ben ah şu kısırdan biraz daha alacağım. Çok beğendim. Çok güzel yapmışsın. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir sürü şey de kaldı şimdi görüyor musun?
Osman da çok severdi ıspanaklıdan.
Ay Mahmut'un da aklı kaldı vallahi.
E biz götürelim bunlardan onlara. Ya ne olacak bu kadar şey?
Bir sürü de mutfakta var, bir bu kadardı.
Götürelim madem, dışarıdan kuru kuru şeyler söyleyeceklerdi zaten, yazık.
Aa, vallahi ben kıyamam oğluma. Ha. Ben götürürüm. Birazcık toparlayalım şöyle.
Neler çok varmış madem götürelim de. Onlar Hamdi'deydi değil mi? Biz zaten niye böyle kadınlar adamlar ayrı ayrı oturduk ki? Götürelim hem hep beraber eğleniriz, güleriz.
Ay kız zaten benim aklım kalmıştı. Bunlar bir şeyler karıştırıyor musun?
Yok benim Osman'ım yapmaz.
Benim Mahmut'um da yapmaz.
Ay benimki de yapmaz ama hiç de belli olmaz böyle şeyler. Hadi kalkın gidip bakalım.
Şunları bir şeye koyalım.
Şşş lan şşş oğlum. Lan bir bak lan Şeref nerede lan?
Nerede olacak abi Kenef'te?
Lan oğlum gidin alın şunu lan. Milletin masasına gidiyor lan. Gidin alın şunu lan.
Sen içmiyorsun galiba babacığım bunu.
Osman, kalk kalk senin parça çalıyor, kalk.
Aç bakayım.
Ne de güzel kaşların var, ne de güzel Kaşların var, rastık sürmek ister Osman'a. Rastık sürmek ister Osman'a. Sabah olsun çarşıya giderim. Sabah olsun çarşıya giderim. Sabahlara dayanamam Osman'a. Yalancısın inanamam Osman'a. Sabahlara dayanamam Osman'a.
Salama bak salama. İyi beni diyor, iyi beni. Yemem mi seni? <laughs> Ana kapı çalıyor. Ne? Birini bekliyor muydun sen? Bakalım hayırdır inşallah.
Kız hiç ses gelmiyor içeriden.
Anam nasıl eğlence bu?
Çal Yaren, çal sen. Duymuyorlar.
Ben demiştim ya iş var bunda diye. Şeref!
Aa! Osman!
Mahmut! Şeref!
Hamdi!
Anam! Ay.
Osman!
Dur bakayım dur. Hamdi! Hamdi Melek! Hamdi aç kapıyı Melek!
Ya ne istiyorsunuz kadınlar ya? Ne oldu ya?
Sen çekil bakayım bir. Geç
Ya durun, ne yapıyorsunuz? İçeriye girmeyin. Ya adam
Açıl açıl açıl.
Yoklar.
Neredeler?
Boyun posun devrilsin mi Şeref?
Kızlar sizinkiler firarda.
Osman!
Ya Mahmut yapmaz böyle bir şey.
Hala Mahmut yapmazdı diyor. Seninki ilk günden yalan dolan anam geçmiş olsun.
Ya kadınlar, bakın evime böyle giriyorsunuz, yaptığınız aslında kanunsuzdur. Hani tecavüze girer. Vallahi istesem aslında hepinizi böyle tek tek içeri bile atarım.
Aa, sen bir istesene Hamdi.
Evet ya istesene bir Hamdi abi.
<laughs> Ya istesem dedim canım, istemiyorum ama. Çok güzel böyle sandviç yaptı böyle salamlı. İkram edeyim yersiniz.
Bırak şimdi salamı sandviçi. Söyle nerede kaçaklar?
Hangi kaçaklar ya?
Hamdi bak lafı çevirme. Söyle neredeler?
Ya söylesene neredeler?
Ya Yaren bacım, ya Melek Hanım. Bilmiyorum ya.
Konuş Hamdi konuş, neredeler?
Bilmiyorum ya.
Pis işbirlikçi seni.
Bilmiyorum dedim ya.
Allah! Tutmayın beni!
Yeter, yeter, yeter. Yeter. Söyleyeceğim, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Aa!
Dökül.
Pavyona gittiler.
Ne? Pavyona mı? Yürüyün kızlar. Baskına gidiyoruz.
Aman boş ver ya. Zaten dönecekler kürkçü dükkanına, uğraşmayın.
Yok yok ben kendi gözlerimle göreceğim.
Ben de yürü yürü. Kızım ne?
Gittiler vallahi. Aa, tüh, başımıza gelen.
Aman. Vallahi iyi ki kocamız yok ha. Bekarlık sultanlıktır demişler. Tam şu an için demişler. Gel kız sultanlığımızı ilan edelim. Oh çayımızı da koyalım. Gel annem gel. Hadi iyi geceler Hamdi. Hop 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 hop.
Dur bakalım.